Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Oyuna geçmemi ve hemen hızlıca başlamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdi oyunumuza başlamak için geri sayımımızı yapalım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, Brookhaven'a videoyu beğendiyseniz başlıyorum. Benim stilim böyleydi. Şimdi saat 2.30'tu az önce, hemen 3'e geldi bile. Aracımızı alalım be. Hangisini alsak acaba? Çok da var araba. Şunu almak istedi canım. Eski böyle ama çok güzel bir araba. Evet, çok büyük. Neyse. Bu çok büyük ya. Ben beğenmedim. Başka nasıl araba var acaba? Bu çok iyi değil mi ama arkadaşlar? Neyse, hadi o zaman gidelim. Evet, bu oyunda biliyorsunuz ki araba alındığı gibi evde alınıyor. Uçuyor mu bu arabaya? Bir dakika, uç. Uç deyince uçuyor. Çok iyi. Neyse. Bir gidelim. Oo, çok güzel değil mi arkadaşlar? Buradan bir ev almamız lazım. Evler de çok pahalı olmalı. Acaba alabileceğiz mi bakalım? Vacant direkt alınıyor arkadaşlar. Şu ev güzel değil mi? Gözüme kestirdim. Ya da şu ev mi? Hangisini alsam? O zaman bu olsun. Değil mi? Ev yerine geliyor. Siz de bakmayın. Sürpriz olsun. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ev oldu. 3, 2, 1. Oo, vay canına. Çok güzel bir ev. Her şey var. Kameraları bile. Çok beğendim ben. Siz beğendiniz mi? Yılbaşı süslenmiş bile. Bu elma ve muzu kim sevmiyorsa ben yiyebilirim. Tadı da çok güzel.
Evler pis galiba birazcık. Süpürmemiz lazım. Şöyle süpüreyim evi bir ya. Çok pismiş. Şuraları da iyice süpüreyim de tozlar falan gitsin. Hı, tamam. O zaman bir gezelim şehri. Sonra evimize gelelim ve oturalım. İşte bahçeye falan çıkalım. Bahçesi var çünkü görünüyor buradan. Gidelim bakalım. Brookhaven. Siz bu oyunu seviyor musunuz arkadaşlar? Arabamız da çok güzel değil mi ama? Şöyle gece olmaya başladı da ben de yakayım ışığı. Ice cream dükkanı var. Ne dersiniz? Bir dondurma yiyelim mi? Yiyelim bence. Şuraya park ediyorum da. Hemen park ediyorum, geleceğim. Koş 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 koş. Araba gelmiyor hazır. Çok güzel burası. Bir tane alalım. Dükkan sahibi de yok. Neredesiniz? Ara yol burası da. Neyse. Alalım öyle, yapacak bir şey yok. Ah, bedava vanilyalı aldık bile. Çok da güzelmiş ya. Beleşe dondurma aldık ya. Koş hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada şaka yaptım. Çünkü o dondurmanın parasını zaten önceden ödemiştik. Asla hırsızlık yapmamalıyız. Bunu biliyoruz değil mi? Bakkal. Bakkalda neler var ama hepsi evde var ki. Ne alsam ne alsam. Hepsi evde olduğu için alacak başka bir şeyim yok. Ama çikolata alabilirim. Şu çikolatayı beğendim. Şunu alalım. Ödemeye bakmayın kaç lira olduğuna. Ben ödeyeceğim. Kendimiz ödüyoruz burada galiba ya. Böyle bir şey yok. Bayağı da pahalıymış. Evet, paramızı ödediğimize göre çikolatamızı rahatlıkla yiyebiliriz. Şimdi evimize gidelim. Çünkü artık karanlık oldu. İyice ben korkmaya başladım bile.
Oo. Evimiz çok güzel değil mi arkadaşlar? Her yeri süs kutuları içinde. Garajımız da varmış. Görmedim. Garajı şu kapıyla mı açıyoruz? Oo, otomatik açılan bu garaj kapısı. Arka bahçemiz var. Hadi hemen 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 eve gidelim. Işıklar da açık kalmış ya. Kapayalım burasını. Ya da biz burada oturalım, değil mi? Ellerimiz de pislendi. Benim banyom nerede ya? Buradaymış. Bir elimi yıkayayım ya. Oo, serin serin su iyi geldi ya. Duş mu da yapsam? Neyse, tuvaletimi yapacağım arkadaşlar. Sakın bakmayın ha. Bakmayın. Bakmayın be. Ah. Tuvaletimi de yaptım. Ve şimdi tuvaletimi de yaptığıma göre şöminemi de açayım. Oo, çok güzel. Yılbaşı çoraplarım da var. Garaj kapım. Arka bahçeme çıkayım bir bakayım. Burada yemek yapayım mı? Yapayım değil mi? Açalım. Sıcaklığı fazla olalım. 700 çok oldu ya. Neyse. Çok olsun, çok sıcak. Et yapalım. Şöyle. Bir hamburger. Bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Kapatıyorum ama bir sıkıntı olmaz inşallah. Neyse. Oho, çok iyi. Ben de yanlış yerden çıktım ama neyse. Bu neymiş ya? Ay çok iyi ama ah kafam, ah kafam. Ah ay düştüm. Merdivenden çıkıyorum. Sonra kayıyorum ama hiç kayamadım arkadaşlar. Yangın çıkacak, yangın çıkacak. Ne oldu böyle ya? Yangın çıkıyordu ya. Korktum çok. Etlerimiz pişiyor. Devam edelim. Bu neyin nesi ya? Neyse. Gidelim bakalım. Oturalım şurada da bir televizyon izleyelim ya. Oh. Oh, şöyle bir yaslanayım arkama. Survivor.
Ya karnım mı acıktı benim ya? Karnım gurulduyor galiba. Bir şeyler mi yesem? Bir şey de almamışız ki. Neyse çikolatam var. Çikolatamı yiyeyim artık. Ne yapayım? Dondurmam da var. Pekala buzdolabında bir şeylerim var mı? Yaşasın. Pizzam da var. Pizzamı alayım. Yiyeyim bari soğuk soğuk. Şu dolapların kapaklarını kapatalım. Açalım şunu da. Pizza koyabiliyor muyuz? Neyse koyulmuyormuş. Neyse yiyelim ya. Şöyle oturayım da birazcık pizzamı da yiyeyim. Oh. Oh. Acıkmışım ya. Çok iyi tadı. Çok iyi, çok iyi. Tadı çok iyi. Yum, yum. Yukarı çıkalım. Uykum da geldi. Neyse. Ellerimizi yıkayalım bir daha. Yedik yemek o kadar. Benim tuvaletim geldi ya. Hep tuvaletim mi gelecek böyle? Neyse bakmayın arkadaşlar ha. Sakın bakmayın sakın. Oh. Tuvaletin üstüne oturuyorum ya. Tamam. Tuvaletim de bitti. Şimdi diş fırçamı almalıyım. Ve dişlerimi güzelce fırçalamalıyım yatmadan önce. Dişlerimi de fırçaladım. Saçlarımı da şöyle bir... Evet, her şeyi yaptık bugün. Günlük bakımımızı da. Bu neymiş ya? Param mı? Ha, param bunun içinde. Oho, param var. Çok param var hem de. Hem de çok param varmış. Kapat kapat kapıyı. Sonra hırsızlar falan gelir. Kapat dedim ya sana. Üf, uykum geldi çok ya. Ay çok uykum geldi benim. Tam yemek yemedim ama ya. Neyse yapacak bir şey yok. Olası yangın mı? Ne dedi o bana, ben anlayamadım. Neyse. Aa, yangın çıktı evimde. Arkadaşlar evimde yangın var. Ne yapmalıyım? Evimde yangın var. Evimde yangın var. Hemen arkadaşlar yardım edin. Yardım edin, evimde yangın var. Tipim de güzelmiş ya. Neyse yangını boş ver. Ya ben ne yapıyorum böyle? Yangın var evimde. Ne yapmalıyım acaba? Evimde yangın çıktı.
Ne yapmalıyım? Ateş söndürücü nerede? Ateş söndürücü yok. Ne yapacağım? Evet, burada buldum. Şimdi siz yangın söndüreceğim. Hey, bunun şeyi bitiyor. Neyse. Söndürün. Yangın var evimde. Üf ya ne oldu? Nereden çıkıyor bu yangın? Söndürün yangını. Söndürün. Yangın var evimde. Oh be, söndü. Neymiş bu ya? Ay, oturdum yanlışlıkla. Neyse. Ay, burada da çıkıyor. Ay, kapatın bunu. Kapatın, kapatın, kapatın. Kapatın. Kapatın bunu. Oo, bugün ölecektim nedense. Oy, etlerim de tam pişmemiş daha. Neden ben böyle bir şey yaptım ya? Of, her yer duman oldu. <coughs> Hala yangın mı yanıyor? Ben kör olmalıyım, bunları görmedim. Nerede benim üst katım? Evi karıştırıyorum Allah'ım. Oturmamalıyım. Koşun, koşun. Ay, uykum da geldi yatsam. Neyse ya, ben ne yapıyorum? Yangın var evimde. Hala uyumayı düşünüyorum ya. Söndürelim şunları. İtfaiye aramaya zamanım bile yoktu. Yataklar da yanıyor galiba. Bugün ben nerede uyuyacağım yoksa? Söndürmeseydim ne yapacaktım? İyi ki küçük yangınmış bu ya. Demeyin arkadaşlar yangının küçük bir yolunu diye. Yine de küçük bir yangın sonuçta. Of, kendimi dışarı attım, rahatladım. Kim açtı bunun kapısını böyle? Neyse bir gidelim. Aa, evimde yangın olmuştu ya. Of, yorulduk değil mi? Fire station burada. Yani itfaiye merkezi. Buradaymış zaten ya. Söylesem gelirler. Aman boş ver ya. Ama arkadaşlar siz böyle durumlarda sakın itfaiye aramayı unutmayın. Okulum burada. He, yukarıda müze var. O zaman müzeye gidelim mi? Gidelim oysa.
Burası neymiş böyle? Los Panchos. Restoran. Işıkları açalım. Müzeye bakalım. Oo, çok eski bir şeyler galiba bunlar. Bu da neyin nesi böyle? Aa, çok eski resimler. Kuru kafa var ya. Kuru kafa. Korktum bir anda. Gerçekten çok eski resimler gördük değil mi? Müzeler çok yararlı insanlara. Ay ben uyumadım ya. Ah, uykum da var. Artık sabah da oldu. Uyusam mı bilemedim. Uykum çok var arkadaşlar. Of. Yangın çıktı. Bizi mahvetti ya. Ay, çok yorulmuşum ya. Gerçekten ben yatmalıyım. Of, dayanacağım gücüm kalmadı, gücüm kalmadı. Gücüm kalmadı arkadaşlar. Konuşamıyorum ben. Of, şuraya yatsam neyse. Gitmeliyim. Şöyle gideyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Oh. İyi geldi su ya. Oy. Tamamdır o zaman. Yatmalıyım. Paramı kontrol edeyim. Oho, parama bak ya. Zenginim ben. Neyse, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu bol bol beğenin. Ve şimdi ben uyuyacağım. Gece uyuyamadım. Yangın çıktı. Şimdi benim acilen uyumam lazım. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Çok da rahatmış ya. Azıcık yatayım da. Of, of. Pizza mı yesem ya? Ay ben ne yapıyorum? Neyse. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.